Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adopt Me oynuyoruz. Ben Adopt Me'ye özel bir tane şey yaptım. Şimdi arkadaşlar bugün Adopt Me'de her şey bir renk yapacağız. Her şey tek renk yapacağız. O da şimdi yeşil olacak. Şimdi yeşile göre bir şeyler bulmaya çalışacağım. Tamam. Formalar. Heh, bizim yere geçelim. Dur bir abi. Abicim bu olur mu? Ay hiç güzel olmadı. Vallahi hiç güzel olmadı. Bu biraz yeşil. Siyah çok var ama arasında. Ay şimdi keşke siyah yapsaydım diyorum. Çünkü siyah çok güzel şey buldum. Şimdi mavi var ama bizim şeyimiz yeşil. Burada bir tane yeşil yok mu ya? Hiç yeşil yok. Aa, ha ya bu da mavi. Yeşil zannettim birden. Neyse bundan. Bu yeşil, bu yeşil mi? Arasında biraz çok çok az böyle yeşil gibi, mavi gibi şeyler var. Aa, bunu buldum. Buldum yeşil. Hiç beğenmedim ama yeşili. Bu. Ha, bu da kötü oldu. Aa, mükemmel, mükemmel. Bunu buldum. Ama çok sırıtıyor ya. Çok açık. Açık. Çok çok açık. Yeşil. Yeşil. Yeşil abi bu da. Yok abi ya. Tam yeşil ol. Güzel bir yeşil türü var mı? Onu çok merak ettim. Tam neyse arkadaşlar. Hiçbir şey bulamadım, bari bunu yapayım ya. Çünkü hiçbir şey bulamadım. Benim bölgeye gelelim. Bizim bölgemize gelelim. Şimdi arkadaşlar çok zor yeşil bulmak. Yeşil, yeşil. <clears throat> Abi yeşil yok mu? Green. Yahu abi. Yeşil deyince bunlar mı var? Çok koyu yeşil ya. Yok abi ya. Bulamadım. Çok fazla da yok ya. Hatta hiç yeşil yok. Abicim. 3 dakika oldu arkadaşlar. 3 dakika oldu, yeşil şey bulamadım. Neyse ya, bu kalsın. Neyse. Aha geldik buraya. Şimdi güzel, buradan direkten yazdık, çıktı. Mükemmel arkadaşlar. Tamam. Ya. Oo, çok çok Michael Jackson gibi durdum. Yahu. Arkadaşlar. Aa, buna bakayım bir. Abi. Yok. Bu çok şey. Bayağı bir açık. Çok koyu koyu. Bakalım buna. Ay çok kötü durdu. Bu daha da kötü duracak kesin. Yüklenmedi. Ha aynen aynısı. Neyse arkadaşlar, biz bunu yapalım ya. Ha aynen onu çok sevdim. Şapkalardan bu ne? Aa, çok saçma oldu. Çok saçma oldu ama güzel oldu. Aha aha. Konumuz yeşil ama bu sarı ya. Keşke sarı yapsaydık. Çünkü sarı bayağı bir çok var. Aa, bu var. Ama bu da çok saçma. Neyse bunu da çıkart. Yok arkadaşlar, bulamadım. Aa, bunu çıkart şimdi. Buralardan yeşil. Abi kırmızı. Heh, yeşil. Oh. Oh be, tamam. İyi. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar şu kediyi çıkartalım. Bunu takalım. Tamam.
Tamam. Gözlüklerde yeşil bir gözlük falan var mı abi? Tamam. Şimdi arkadaşlar. O iyi iyi. Buralardan böyle yazıp da hemen bulabiliyorsunuz. Oo, mükemmel. Arkadaşlar. Şu anda favorim oldu. Bu oldu mu abi? Oo. Soyguncu gibi biraz oldu. Aha, buldum abi. Bunun arasında böyle yeşillikler var arkadaşlar. Sayılır mı? Siz bilirsiniz. Ben ikisinden yaptım. Şimdi buraya gel abi. Şimdi buradan hiçbir şey bakmayacağım. Şimdi buradan şeyimizi değiştirelim mi? Süper hero yapayım. Süper hero. Tamam, buradan buraya. Tamam arkadaşlar, bu kadar yapayım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Yaptım. Ben bunu almıyor muyum? Buraya koymuyor muyuz arkadaşlar bunu buraya? Çok güzel oldu ha. Arkadaşlar şimdi yeşil şeyler alıp alalım. Şimdi şuradan da böyle bir adımı Eymen yapayım. Sadece Eymen olsun. Abi olmadı. Yok arkadaşlar, hecelesem. Heh, tamam. Arkadaşlar bir evimizden çıkalım. 241 bir param var. Şimdi bir çıkalım. Arkadaşlar çıktım. Şimdi şu evimizi de mormuş. Şuradan. Yok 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 yok. Parti düzenlemiyorum. House. Tamam. Buradan da şöyle bu yeşil mi olsun? Aynen. Aynen abi. Arkadaşlar şimdi 5 saatte anca gidebilirim. Şöyle bir gidelim.
Arkadaşlar bir de karakterim güzel oldu mu? Bir de Adopt Me'ye devamını gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de şöyle bir petim de var. Böyle iki tane petim var. Birisi bu ayıcık. İkincisi de bu. Normal noob'ların şeyi. Neyse ben böyle takılmayacağım. Bununla takılacağım. Gel bakayım. Beaver. Adamın evine bakın arkadaşlar. Zenginler onu alıyor. Benim 241 param var. O yüzden bir şey alamam. Kardeşim ne oldu? Of. Oo! Arkadaşlar ben neyse. Şuradan bir hediye yerine gitmek istiyorum abi. Heh, şöyle teleport. Şimdi arkadaşlar geldik. 199'luktan açmayacağım çünkü bayağı bir para. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir yemek alanına gidelim diyecektim. Bunlar ne? Oyun kastı oyun. Oyunun içerindeki adamlar arkadaşlar, ondan oyun kastı. Şu anda oyun durdu, duracak. Heh tamam. Şimdi gidebiliriz. Yahu bir 300 TL param olsun da bir bisiklet alalım bari ya. Şimdi arkadaşlar şuradan bir gidebiliyor muyum? Arkadaşlar şimdi şöyle bir aha petimin karnı acıkmış. Şöyle bir gidelim. Pizza yemeye götüreyim. Zaten pizzacı tam yanında. Çok kolay oldu. Şöyle arkadaşlar ben neyse markete gidelim. Çünkü yemek falan alacağız. Daha yeşille ilgili. Şuradan bir petime, bu kim ya?
Al kardeşim. Bir de geliyor bana treat atıyor. Neyse ben şey yiyeceğim. Tostumu yiyeceğim. What please? Pet please. Oy oy kardeşim. Tamam hadi hadi al. Aslı ama o öyle ha. O zaman yok, oradan da şeyim yok. Ya ne vereceğim, şaşırdım. Ya hiçbir şey vermiyorum kanka sana. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gideceğiz. Şöyle arkadaşlar hiçbir şey yapamadım ya. Sadece karakterimi değiştirebildim. Yüzümü göremiyorum. Şunun şeyinden. Neyse. Arkadaşlar, Adopt Me'nin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar olsun çünkü marketi bir türlü bulamadım. Dediğim gibi Adopt Me'nin gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın ve bye.